Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de şöyle sıralı bir modelim var. Sizlere göstermek istediğim. Hem yapımı kolay hem yazmalarda çok şık duruyor. Hem de kullanışlı bir örnek arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Öncelikle bir sıra zürafa hazırlıyoruz altına. Zürafadan sonra sadece tek sırayla tamamlanıyor bu model arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafama batarak buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boyda 4 tane pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi pırpırlarımın içerisinden iğnemi tek tek geçiyorum. Bu tekli olan ipimi iğnemin üzerine atıp iğnemde takılı olan çift ipimi iğneme bir defa dolayarak bir düğüm atıyorum. Bu şekilde tüm pırpırlarımızı toplamış olduk. Düğüm attığımız tam ortadan tekrar iğnemi geçerek buraya küçük bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bu yuvaya batarak küçük küçük 6 tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boylarda 6 tane pırpır yapıyorum.
Son olarak 6. pırpırımı da yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 2 zürafa boş bırakıp 3. zürafama batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Ve bu şekilde düğümümü sıktım arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Önce bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. Şimdi buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırımı da yapıyorum. 4 tane oldu şimdi. Pırpırların içerisinden tek tek iğnemi geçiriyorum. Bu tekli olan ipimi iğnemin üzerine atıyorum. Çift olan ipimi ise iğnemi bir kez alttan doluyorum ve düğümümü sıkıyorum. Pırpırlarımızın tam ortasından tutturmuş olduk arkadaşlar. Düğüm attığım yere bu orta kısmından iğnemi geçirerek küçük bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak geri dönüyorum.
Şimdi bu yuvamın içerisine batarak 6 tane küçük küçük pırpırlar yapıyorum. 5. pırpırımı yapıyorum şu anda. Ve son pırpırımı yapıyorum. Evet, 6 tane pırpırımı tamamladım. Şimdi 1, 2 tane boş bırakıyorum zürafa. 3. zürafama bir düğüm atarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Fazla gelmeyeceğim arkadaşlar. Düğümümü sıkmadan önce ayarlıyorum. Düğümümü öyle sıkıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de tıklarsanız benim yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğenerek, paylaşarak ve tabii ki kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ben bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Bakın yaptığım zürafama geri döndüm ve içerisine ilk olarak 4 tane pırpır yapıyorum. 4 tane pırpırımı yaptım. Pırpırlarımın içerisinden iğnemi tek tek geçiriyorum. Tekli olan ipimi iğnemin üzerine attım. Çift olan ipimi bir kez iğneme doladım. Ve ortadan düğümümü sıkıyorum.
Şimdi düğümümüzün olduğu yerden bir düğüm atarak küçük bir yuva oluşturuyorum. Şöyle küçük bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine batarak geri dönüyorum. Ve yuvama tekrar 6 tane pırpır yapıyorum. Bu model arkadaşlar sade yazmalara da çok yakışıyor. Tek renk yazmalara. İpimizi ana renginden kullandığımızda çok şık görünüyor. İpim çok küçüldü arkadaşlar. Eklemem gerekiyor. İpimi kesiyorum. Ve yeni ip taktım arkadaşlar iğneme. Yeni ipimi ekleyeceğim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Burası 5 pırpır oldu. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi 6 tane pırpırımı tamamladım. 2 tane zürafa boş bırakıp 3. zürafama batarak ipimi aşağıya uzatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapımını gösterdiğim oya bu şekilde devam ediyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sade yazmaları da çok hoş görünüyor arkadaşlar. Hem zarif bir model hem de yapımı kolay. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.